Merhaba. Bugün ev yapımı fıstık ezmesi yapacağız. Burada 1 kilo kavrulmamış fıstık var. Yer fıstığı. Kabukları gördüğünüz gibi soyulmuyor. O yüzden biraz sonra fırına vereceğim. Belli bir süre bunu kavuracağız. Ondan sonra da rondoda çekeceğiz. İçine de tercihe göre şöyle güzel bir pekmeziniz varsa ben dut pekmezi ekliyorum. Ya da kara dut özütü de koyabilirsiniz. Size bağlı. Bunu da ekledikten sonra yemeğe hazır olacak. Aşamalara geçebiliriz. Şöyle tepsiye yayıyorum. Eşit miktarda olduğuna emin olalım ki bir tarafı fazla bir tarafı az pişmesin. Evet. Çok güzel oldu. Fırınımızı da ayarlayalım hemen. 200 derece makul. Fırın biraz ısındıktan sonra bir 5-6 dakika kalacak. Yine açıp bakacağım. Yine değerlendireceğim. Fırınımız ısındı. Evet. Evet, 5 dakika oldu. Bir açıp bakalım. Evet, hafif duman çıktı. Biraz da ses geldi küt küt. Yani bu aşamada bunu göstermem lazım ki gördüğünüz gibi. Yani birazcık daha olması lazım. Hafif siyahlaşacak. Bu ses gelmesi lazım tabi. Çıtırdıyor arada. Ama gördüğünüz gibi hala açılmıyor. 5 dakika daha bekletelim. Evet, tam kıvamına geldi diye düşünüyorum. Bakabiliriz. Evet, şöyle bir duman çıkıyor mutlaka. Gayet güzel kavrulmuş. Daha hala ayrılmıyor ama biraz soğuduktan sonra kabuğundan ayrılacak.
Şöyle bir örtümüz var. Bu örtünün üzerine koyup kabukların soyulmasını sağlayacağım ama biraz bekletelim önce. Az bir şey soğuduktan sonra bu işlemi de gerçekleştireceğim. Şu sesi duyabiliyorsanız kabukları içinden ayrılıyor demektir. Bir 5-6 dakika bekledim. Hala çıtırdamalar devam ediyor. Bu çıtırdamaların bitmesine devam edebilirsiniz. İsterseniz bir süre daha bekleyebilirsiniz ama şöyle göstereyim. Ayrılmaya başladı artık. Çok rahat ayrılıyor gördüğünüz gibi. Biraz soğumasını beklemeniz lazım. Direkt sıcakken atarsanız çıkmayacaktır. Hangisini alsam, hatta fırladı gitti. Hangisini alsam çıkıyor. Yani arada bir tane bile çıkmadı olmadı daha. Hop. Şu birazcık şey ama o da gider. Gitti gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bezimizi alıp işlemi göstereyim. Elimizde yakmayalım bu arada. Çıtırdama devam ediyor. Şimdi kapatacağız. Ve olay şu. Bir süre yaptıktan sonra bunlar içindeki kabukların çıktığını göreceksiniz. Ufak tefek kalacaktır. Onlar da göz kararı elinizle kabuklarını ayıklayıp artık öğütme işlemine geçebileceğiz. Tam yapmadım da ama şöyle bir gösterme amaçlı bakalım. Evet, gördüğünüz gibi çoğu da ayrılıyor. Gayet iyi. Biraz daha uğraşmam lazım. 5 dakika daha yaparsam %95 ayrılmış olacak. Zaten kuru yemişçilerde de böyle satılır genelde. Bazı çıkar bazı çıkmaz.
Fıstıkların %99'unun ayıklanmasını bekleyemiyoruz. Arada çıkmayanlar oluyor. Onlar da kalsın, aroma verir. Herhangi bir sorun yok. Gayet güzel oldu. Arada çıkıyor illaki. Kendimizi de fazla yormaya gerek yok. Şöyle arada mesela şöyle çok kahverengiler bulursanız bunları ayırabilirsiniz. Onlar acı tat verir birazcık. Onun dışında mesela şu belki biraz acı tat verir diye ayırıyorum. Gerisi güzel. Problem yok. Gördüğünüz gibi birazcık kabuklar var. Hiç sorun değil. Benim blenderım gayet güçlü bir blender. Çift bıçaklı. Tabii ki sizinkini bilmiyorum. Yani seviyelerini siz ayarlarsınız artık. Şöyle ben bir göstereyim. Anında alt tarafı yok etti. Macun kıvamına gelene kadar çekeceğim. Ondan sonra da ekleyeceğiz pekmezimizi. Şimdi bu sese maruz kalmamanız için videoyu durduruyorum. Artık zorlanmaya başladı. Yani bu sesi duyduysanız biraz daha çekip bırakabilirsiniz. Çünkü çok yoğun oldu artık. Bu aşamada biraz pekmezimizi ekleyebiliriz. Ben yarım kiloya bir kaşık koyuyorum ama bu sefer 1 kilo. 2 kaşık koyacağım. Tercihen biraz daha ilave edebilirsiniz.
Çekmeye devam edelim. Karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten bayağı çekti. Hani isteyenler biraz Hindistan cevizi yağı da ekleyebilir ama ben hiç tercih etmiyorum. Zaten yağlı fıstık. Birazcık fındık ezmesini andırdı bu. Fisko Birliği. Daha güçlü robotu olanlar veya daha az çekecek olanlar biraz daha krema kıvamında yapabilirler. Tamamen arzuya göre şöyle bir kıvam alıyor. Mükemmel. Evet, iki kavanozu da şöyle koydum. 1,5 kavanoz falan diyor. 1 kilo. Pekmezden de şöyle üstüne birazcık böyle bir gezdirirseniz yağıyla beraber çok güzel tat verecek. Denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.